Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bebe yünüyle çalışacağız. Ee, yelek modeli başlayacağım arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Eğer e, ipin rengini de şöyle paylaşayım sizlerle. Bakın color kırk. <laughs> Bu şekilde sizler de isterseniz alabilirsiniz.
Ne demek çık git dersin sen bana?
E, kağıdını da içine koyuyorum ki ilerleyen zamanlarda renk numarası lazım olursa diye. Evet arkadaşlar, modelimiz on beş ve katlarından oluşuyor. on beş artı on beş diye devam ediyor. Ben bir model üzerinde çalışacağım. on beş ilmek ekleyeceğim. Artı ara modeli tekrardan eklerseniz altı sekiz ilmek daha ekleyeceğiz. iki ilmekte bir başlangıç bir bitiş olmak üzere on ilmek daha ekleyeceğiz. Eğer ara modeli koyacaksanız arkadaşlar. Yani on beş ve katları artı on ilmekle e, modelimizi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ben yirmi beş ilmek, yirmi beş ilmekle pardon iki ilmekle başlar için ekleyeceğim. yirmi altı yirmi yedi ilmekle modelimi kuracağım. Çünkü bir model üzerinde çalışacağım. İlmeklerimi ekledim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimi direkt kurmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk sıramda kurmaya başlıyorum. bir iki ilmek ters. Şimdi burada bakın dört tane ilmek üzerinde ara model yapacağız. Bu iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sırayla örüyorum. bir iki. Buradan da yine iki modelimi yer değiştiriyorum. Sırayla örüyorum. bir iki. İpim benden yana alıyorum. iki ilmek ters. Şimdi burada modelimi uyguluyorum. Şu an yani modelime geçtim. bir düz, iki, üç ilmek düz. üç ilmek düz. iki ilmeği yer değiştiriyorum arkadaşlar. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne alıyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir tane artırdım. Bir ilmek düz. iki ilmek ters. Burada yine iki ilmeği yer değiştiriyorum. bir iki ilmeği düz olarak örüyorum. Burada yine iki ilmek, bir, iki ilmeği düz olarak örüyorum. iki ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar ve sıra sonu. Bakın birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi ilmeklerimi yönüne örüyorum. Ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz. Modelimin ön yüzündeyim bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Burada ara modelimiz bakın. iki ilmeği yine bu defa dıştaki ilmekleri ortaya alıyorum. Yani tam tersine değişim yapıyorum arkadaşlar. Sırasıyla örüyorum. Bakın. iki ilmek ters. bir, iki ilmek düz. Buradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. bir, iki ilmek düz. iki ilmek ters. Bakın. Yine burada iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Buradan da yine öndeki, yani arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Öndeki ilmeği arkaya alıp yer değiştiriyoruz. Sırasıyla örüyorum. iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz örüp gelelim. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Burada yine bakın bir önceki sırada yaptığımız gibi şu ortadaki ilmeği başa, baştaki ilmeği ortaya alıyoruz. Yani iki ilmeği yer değiştiriyorum.
iki ilmek düz. Buradaki iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum yine. iki ilmek ters, bir ilmek düz. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber örüyoruz. Bakın. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. iki ilmek ters. Burası yine ara model olacak. Bakın iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sırayla örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Sırayla örüyorum. iki ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki düz. Yani gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz. Sıra sonuna kadar örüyoruz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle birazcık modelimiz belli olmaya başladı. <clears throat> Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Buradaki iki ilmeğimi yine tersine kapatıyorum bu defa. Yani dışa aldığım ilmeği önden içe alıyorum. Sırayla örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber örüyorum. Bakın. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört ilmek düz. iki ilmek ters. Yine burada kapatma işlemi yapıyoruz. iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sırayla düz olarak örüyorum. Burada da yine aynı işlemi yapıyorum.
iki ters, kenar ilmeğim düz. Bakın bu ara modelini, şu ara modelini birkaç defa çekmiştim arkadaşlar. Yani başka modellerimde de var. Burası ara modeli zaten. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde devam ediyoruz. Tersleri ters, düzleri düz sıra sonuna kadar örelim. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Şimdi burada bir modeli tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modeli de e, beraber başlayalım. Buradan şu, şu kısımdan buraya kadar bir model. İkinci modeli de beraber başlayalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Burada yine iki ilmeği yönlerini değiştiriyorum. bir, iki sırasıyla örüyorum. iki ilmeği beraber yer değiştiriyorum. iki ilmeği bakın bu şekilde yine ilmeklerimi açmış oldum. iki ilmek ters, bir, iki, üç ilmek düz. Buradan iki ilmeği yerlerini değiştiriyorum. Beraber örüyorum. Bakın. Bir artırdım, bir düz. iki ilmek ters. iki ilmeği yer değiştiriyoruz. Sırasıyla düz olarak örüyorum. iki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar, ikinci modelin kurulumunu da aynı şekilde yaptık. Yani videomuzu şu baştan başladığımız gibi buraya getirdik. Bu şekilde yine videoyu başa alıp tekrardan eğer anlaşılmadıysa devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ama e, kolay ve güzel model arkadaşlar. Bakın bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şurası modelimiz, ara modeli, yine model bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.